Am Açacağım abi.
Onu değiştirebilir miyiz? Çok seri.
Nefes almam lazım. Tamam, öldüm şu an. Öldüm dediğim gibi öldüm yani. Yok abi, ben hep aynı kıyafeti giyiyorum. Param yok. Aynı ben mi? Lan ciddi miydik?
Okey, okey.
Ay otuz bir yazamadım. İlkim sensin. Hı. Aynen. Bu şarkı seni uyutmaz yani. Yaşlıysam. <laughs> Uyandırdı. Daha giyirmedim ya. Bunu geçemiyordum. Bakayım geçebilecek miyim? Şimdi geçerim. Şu an nasıl geliyordur bilmiyorum da. İnşallah net konuşuyorumdur yani. Geçemedim bu arada. Su içiyorum, raporlamayın. Hala oynuyor. Oo! Bir kişinin önüne geçtik. Bir kişinin hayallerini yıktık. İşte bu. Buna içilir. Su. Bir dakika.
Biz bayağı değiştirdik. iki üç kere falan değiştirdik sanırım.
Sallandınız mı? Ben sallandım az önce sanki de bilmiyorum.
Belki.
Devam abi.
Müthiş bir hikaye geliyor. Müthiş bir hikaye geliyor.
Oo, benim yayınım mı kasıyor?
Reklamlar.
Oğlum harbi maç bulmadı ya. Ben bir reklam çakayım size, dur. Ama şimdi şöyle bir şey var. Tam böyle çok güzel bir şey oluyor. Pat reklam. Daha mı iyi? Tamam o zaman. Daha iyiymiş. Dur.
Oğlum Yağmurlu El ben çok seviyorum ya.
Kaldırabilir misin bizimkini?
Oyun kazanalım ya.
Kaldırırım.
Sen kaldır, ben koruyorum.
Abi ben duyamıyorum o adamları.
Dümenden tabii. O da olur.
Eyvahlar olsun.
Gördüm.
Ah seni var ya bildiği gibi yapsın. Amına kodumun çocuğu ya.
Çok korkunç.
Kill aldım lan.
Ben öyle çıkmam Ramo.
İşte şimdi sıçtınız.
Lan nereye bakacaksın demet.
Yardım var mı aşağıya? Burada biri var.
Helal lan.
Bir tane de ölmedi ya.
Yanıyor mu orası? Neyse.
Ö lan.
Arkadan bir şey geliyor. Bravo. Bravo, mermim yok.
Dur dur dur. Yanlış oldu çıkaracağım.
Burada önünde. Burada burada burada.
Lan öl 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 arka arka arka.
Öldü öldü. Nasıl?
Orada be.
Güzel.
Peki. Hadi.
Ananı
Gel. Hayır. Aynı anda mı çıksak Sait? Ne?
Ya da sokağa inmemen gerekiyor.
Ananı sikeyim, iki tane heyecan beni kovalıyor.
Çalılardan yürüyüp gideceğim. Çatılardan yürüyüp gideceğim. O zalım zıplayan kaslı zübüdülerden de koşarak uzaklaşman lazım.
Sikerim ana silahımı aldıracaklar şimdi.
Ondan sonra müzik yok şu.
Bunların hepsini senin için vuruyorum kardeşim.
Oy.
Elimi sikeyim.
Sıkma dur.
Öldürdüm tamam. Sakinim.
Bundan.
Jungle'ım, senin taşakların hakkında güzel yorumlar yapmak istiyorum ama maalesef e, sesler gidiyor fazla şu an evden.
Kanka sen sağdan evin arkasından dönüp beni kaldır, ben onları öldüreyim, merak etme.
Başardım başardım, izle yayını izle. <laughs> Başardım.